Hoş geldiniz Gizem Hanım.
Hoş bulduk.
Arzu Hanım.
Hoş bulduk küçük hanım.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Evimizi beğendiniz mi? Evimizin tarihi çok eskilere dayanır. 1800'lü yıl.
Fena değil.
Hoş geldiniz Gizem Hanım. Çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ah buyurun, buyurun, buyurun. Soldan, soldan. Büyük salon, en büyük salon, en büyük size layık.
Vallahi içim şişti ya. Kadın kasım kasım kasıldı kafasında kukuletası. Vallahi işimiz var bizim bununla.
Arzu Hanım, Gizem Hanım kızım. Sizlere gerçekten çok teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok Aliye Hanım. Bu her zamanki gibi sadece bir ticaret.
Tabii tabii. Orası öyle. Nerede kalıyorsunuz Gizem Hanım kızım?
Ben Arzu'nun...
Gizem Hanım şimdilik bende misafir fakat kendisi burada yaşamayı düşünüyor.
Ne güzel. Eminim çok memnun kalacaksınız bu evden.
Evet. Yani gözüme birazcık küçük geldi ama.
Vallahi evde futbol turnuvası falan düzenleyecekseniz biraz sıkıntı olur ama. Yani şey... Çocukken ben de kaybolurdum ya. O kadar geniştir yani bu ev. Rahat olun.
Umarım işinizi görür. Biz de işte ufak ufak ev bakmaya başlıyoruz ama zevkimize göre bir şey bulamıyoruz tabii.
O zamana kadar bir otelde kalabilirsiniz mesela.
Çok teşekkür ederim. Ederim de
Ben size yardımcı olurum isterseniz.
insanın böyle gelin geldiği, çocuklarını doğurup büyüttüğü evden ayrılması biraz zor geliyor. Anlayış gösterirsiniz sanırım. Yani bu evde o kadar çok yaşanmışlığımız var ki bizim. Ya hemen hemen her köşesinden size anlatacak bir hikaye çıkarabilirim.
Hayat işte. Gerçekten çok üzücü.
Tabii bütün bu durumlar sizi ilgilendirmiyor. Annem sizinle biraz dertleşmek istedi herhalde. Sonuçta biz sokakta kalmayız, bizi merak etmeyin.
Aslında ne gerek var otele Arzu? Şimdi baktım da gözüme biraz büyük gözüktü ya şimdi. Yani hep beraber bir süreliğine yaşayabiliriz.
Ama Gizem Hanım, yani sizce de uygun olur mu bu?
Neden olmasın? Kalabalık iyidir, güzeldir.
Bir süreliğine herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Geçici bir süre.
<laughs> Yırttık. Ay ne kadar rahatladım şu anda, anlatamam. Yani o kadar senin... Ya hep birlikte değil mi, ne güzel olur Ozan, kalabalık kalabalık.
İyi olur.
Ay çok güzel, evet. Çok rahatladım. <laughs> Evet işte burası da bahçemiz. Ay pardon, ay kusura bakmayın, ağız alışkanlığı işte. Bahçeniz demek istiyorum. Ah, şuralarda Ozan'ın küçükken çırılçıplak bıcır bıcır bana doğru böyle koşturduğu günler şu an bile aklımda.
Anne, lütfen.
Tamam tamam. <laughs> Biraz hüzünlendim galiba. Umarım anlayışla karşılarsınız.
Sorun değil. Bu arada bahçeniz güzelmiş gerçekten. Çok bakımlı.
Ay evet değil mi? Çok güzel. Bizim Hüseyin Bey var. Böyle bahçeyi evi gibi bakar. Da biraz soğuk mu oldu, içeri mi girsek? Ne dersiniz?
Olabilir.
Hadi buyurun. Gelin. Bu çok kullanışlı bir evdir. Kocam Orhan geçen sene bütün ısıtma tesisatını yeniledi.
Gizem Hanım.
Gizem Hanım inanılmaz şanslı. Haberiniz olsun söyleyeyim.
Bir türlü yalnız kalamadık sizinle.
Niye yalnız kalalım ki?
Yok. Yani yanlış anlamayın. Ben bugün biraz garip davrandım. Yani bir kez daha özür dilemek istedim sizden.
Kapatalım mı bahsi?
Hemen hemen. Tabii kapatalım. Ya benim bir arkadaşım var da o da Oxford'da okumuş. Belki tanışıyorsunuzdur.
Belki.
Profesör Richard'dan mortoloji dersi almışsanız eğer kesin tanışıyorsunuzdur.
Bir düşüneyim. Tanımıyorum.
Amartya sen, Amartya sen. Hadi kızım yaparsın sen.
Amartya Sen.
Aferin sana.
Amartya Sen deseydiniz olurdu. Kendisi Nobel ödüllüdür.
Ha.
Sizin arkadaşınız herhalde başka bir Oxford'dan mezun. Kendisine bir sorun isterseniz izninizle.
Ulan Serkan, senin vereceğin aklının rezil ettin lan.
Aa Ayşegül ne yapıyorsun kızım? Biraz dikkatli davransana, sanki ilk defa yapıyorsun Ayşegül.
Yok canım, olur mu öyle şey? Birden elimden fırlayınca öyle. Ozan Bey çok affedersiniz.
Al.
Ben size deniz ürünleri hazırlattım da inşallah beğenirsiniz. Biliyorsunuz besin değeri bakımından da oldukça zengin.
Tabii tabii biz zaten Fransa'dayken.
Kahvaltıda bile yerim.
Denizden babam çıksa yerim diyorsunuz yani. Biz de çok severiz, ailecek bayılırız. Her gün pişer neredeyse bizde de.
Muhteşem. Aa, bandıma koktu.
Siz nereden biliyorsunuz bandımayı?
Şeyden, şey hani...
Aa, <laughs> biz Viyana'da bir Türk restoranında yemiştik.
Viyana. Vallahi.
Oradan Gizem Hanım'ın tadı damağında kalmış.
Aynen öyle olmuştu. Zahmet olmazsa biraz alabilir miyim?
Ayşegül.
Ay nasıl da iştahla yedi kadın ya. Ama haklı. Bak şimdi Oxford'da da okusan, dünya zengini de olsan işte Safranbolu yemekleri böyle iştahını açar insan.
Aşçınızın eline sağlık.
Beğenmenize çok sevindim. Ayşegül ne de olsa Safranbolulu'du.
Vallahi mi? Neresinden?
Valla merkez camiye sırtınızı verdiğiniz zaman dümdüz ilerleyin, yokuş yukarı bir yol
Ay.
Aa, Ayşegül tamam da çok iyi yemek yapar, çok çok.
vardır.
Gerçekten çok hoş.
Siz Safranbolu'ya hiç gittiniz mi Gizem Hanım?
Yok gitmedim ama bir gün gitmek istiyorum mutlaka.
Bence mutlaka gidin. Hatta giderken de bana haber verin. Benim halam var orada.
Öyle mi? Ne güzel.
Fatma halam bir tanedir ya.
Ozancığım Gizem Hanım'a ne Fatma'dan değil mi?
Hatta son zamanlarda ben oradaydım. Temiz hava, bol gıda. Böyle tavuklar, inekler, horozlar, keçiler falan. Bir tane de kız vardı. Halamın yanında çalışıyormuş. Böyle köylü bir tane kız işte. Şal varlı falan. Böyle konuşmayı bile bilmiyor ya. Görmen lazım kızı.
Ozan, Ozan evladım bak <laughs> yeter artık. Yani inan ki Gizem Hanım'ı bunların ilgilendirdiğini sanmıyorum ben.
Yani hakikaten abi.
Aslında çok ilgimi çekiyor. Yani keşke hepimiz bu köylüler gibi olabilsek değil mi? Kirlenmemiş, bozulmamış. Hepimizin köylülerden öğreneceği çok şey var. Bir gün Safranbolu'ya gidersem halanızla bir de o köylü kızla mutlaka tanışmak istiyorum. Ozan Bey.
Öyleyse en yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Ay, iyi geceler.
İyi geceler.
Ya size sarılabilir miyim?
Tabii. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. İyi geceler.
İyi geceler.
Geceler.
Ya sen niye yine sapıttın öyle? İçeride neyle öyle köylü kız muhabbetleri, imalı bakışlar falan. Ben seni gerçekten anlamıyorum çocuğum. Gerçekten anlamıyorum. Ne yapıyorsun sen?
Ben de anlamıyorum anne. Hem de hiç anlamıyorum. Çıkıyorum ben. Görüşürüz.